YouTube'dan izleyen tayfa, like'ınızı, abonenizi alırız. Yayınlara gelin. Yayınlara gelmeyenler tek tek tespit edilip yanlarına otofil support gönderilecek. Bizzat bizim tarafımızdan gönderilecek ve kadrolu feeder hepsi. Hepsi feedleyecek yani, anladınız mı? Bizzat bizim tarafımızdan gönderilecek. Ve bir de üstüne hepsi sadece böyle Brand Vel'Koz falan oynayacak. O yüzden kanala abone oluyorsunuz. Kick'ten takip ediyorsunuz. Yayınlara geliyorsunuz. Bir de videoyu beğeniyorsunuz. Hangi adro videosunu izlerseniz. Yoksa bizzat kadrolu feederlarımız görevde. Gidiyor oğlum adam. Ama bu Q'yu sallasan ne şuraya kanka. Lan benim çar güçlüdür ha. Ah. Yani Twitch Yuumi de bir cane. Baksana. Twitch'i de kessek oyun bitiyor. Kraken alayım. Dur dur, Kraken denedim ben bugün. Bugün yarın gelir videosu onun. Fena iyi oluyormuş. Q'su şeymiş bunun. Kraken'i tekte çalıştırıyormuş. Ben tapta oynuyordum. Bahaneyle buff'lı eşyaları alayım dedim, tamam mı? Gittim Kraken aldım ilk item. Q'ya bir bastım. Kraken patladı. Videosu gelecek size. Dedim oha. Hatta Yeşil kanalda yayındadır bu maç. Yeşil kanalda varken çoktan zaten şey yaparsınız. Siz ana kanalda izlemiş olursunuz onu muhtemelen. Dedim bu ne? Böyle bir şey olabilir mi? Terminus'u da mı açıyor hemen? Niye öyle yazdın chatte? Muhtemelen Terminus'u da açıyordur. Büyük farmı kaçırmanın hero'su yoktur. Her hero'yla kaçırırız abi. Tırpan da almak lazım bu karaktere. Çok iyi gidiyor tırpanla. Bakalım.
Devam. Kuleye vuralım bari. Evet, Insta D M'den build'lerini atıyorsunuz ya. Görüyorum birkaç haşmetlili falan çıkmış. Globalde adamlar yapmış. Ha, ben çoktan çekmiştim yani o build'e. Stoktan anca gelecek muhtemelen. Çok iyi. üç kill aldık. Oğlum bunu da alalım. Barikatı da alalım. Attıracağım mı dive'ı kanka, bir karar ver de. Bu ne yapacağını bilmiyor ya. Hiçbir şey hakkında bir fikri yok muhtemelen. Düz, düz atarken Q basınca evet atak iptali var. Bunu ben çok önceden söylemiştim size zaten. Alırız he. Tamam, dalarlarsa bozup dalacaktık da almadılar. Arkadaşlar sizler de R P'lerinizi, V P'lerinizi, diğer epinlerinizi sponsorumuz Hesap nokta com nokta tr'den ucuz, hızlı ve güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Şöyle size göstereyim. Ha, aynı zamanda West'te oynuyorsanız burada E U seçeneği de var. Buradan da alabilirsiniz, onu da söyleyeyim. Burada sevdiğiniz yayıncılara çekilişler de var. Her hafta açıyorlar. Bunlara da mutlaka katılın. Bana çıkmıyor, bana çıkmıyor demeyin. Herkesin var. İlla bir tanesi çıkar. Bir sıkıntı yaşarsanız canlı destek de burada. Sizler de buradan alışveriş yaparak bana da destek olabilirsiniz. Linkler açıklama ve yorum kısmında. O seken Q atışı mesela Braum pasifini dolduruyor mu acaba? Onu deneyen oldu mu hiç? Hani adam yakında ama range'imizde değil mesela ama Q'muz var. Hani şöyle anlatayım. Benim max range burası. Twitch şurada. Ben buna vuruyorum, Q sekiyor. Braum pasifi doldurur mu? Bunu denemek lazım. Veya Nami'nin ellerini tekte mi bitiriyor mesela? Pushluyorum dive atacağız diye. Dive atacağız değil mi? Dive, dive. Dive oğlum, dive lan.
Gerçekten kille dünyanın en kötü dive'ını attınız. Pantheon uyuyor çünkü. Şunu atsan o kadar mantıklıydı ki o dive. Ama işte asla bilemeyecek muhtemelen. Güzel. Kraken bin yüz. Wave alıp gidersem Kraken gelir. Yuumi olan yerde dive olmaz. Ezikler. Siz nereden bileceksiniz? Kalkandan dive atamadık abi. Şunu atsak dive'dı da. Ama para harcamam lazım kanka. Oh. Siz var ya uslanmıyorsunuz ya. Bak, Yuumi olan yerde dive olmaz bu arada. Bunu da iyice not alın. Pantheon Arda. Oğlum siz niye taktınız? Kötü kararlar veren oyunculara Arda veya Eray diyorsunuz. Onlar çok iyi oyuncular. Base'e gidelim. Kraken'i alacağım artık. Pantheon bir ping daha atarsan sana da kötü şeyler yazacağım yani. Arda'yı özledik. Al arayalım hadi özlediysen. Arıyorum şu an. Ama A F K'ydı o maç varmış. Onu izlemeye gidecekti. G S maçı mı ne varmış. Alo?
Ah.
Arda seni özlemişler. Ben de bekliyorum o zaman arayacağım dedim.
Hayda.
Seni çok özlemişler. Oyundaki herkese bu Arda mı diyorlar biliyor musun? Cidden. Bu Arda mı? Arda mı geldi? Bu adam da kim?
Bu arada Arda.
Yoksa bu adam Arda mı? Ben dedim Arda burada değil. G S maçı izlemeye gitti dedim. Sen de beni yalancı yerine çıkarttın. Çok teşekkür ederim.
Bitti ki abi maç.
Kaç kaç yenildiniz?
üç bir koyduk.
Oy!
Yasuo üç kişi yoplatınca orada bir ulti bekledim de atmadı. Arda yarın beşte yayın açacak. Kesin bilgi bu arada. Onun yalanı oldu.
iki bin yirmi altıda abi o.
Oğlum Yunara çok güçlü lan Arda.
Abi A P'sini oyna.
Yok ya, o sarmaz. A P kasılan bir Kai'Sa bir Varus sarıyor. Başka yok zaten.
Bir de Swain.
O zaten mükemmel bir karakter. Bugün videosunu attık oğlum. Dünyanın en iyi LoL karakteri.
Aynen öyle.
Kraken'den yiyor bak. See you later bro. Gelmez o bana. Oh. Aha. Hehehe. <laughs> Burayı yine oynattık he. Uncharted oynanır mı? Güzel oyun vallahi oynanır. Ver F F oh geldi takımdan. Arda bir maç önce yayın kapandı, bir daha açtık. Rammus beni hackledi chat'teki. Hile Xerath'a karşı attı.
Dodis mi attı abi?
Lucian oynadık. Maç çok iyi. Ana kanala mı gitsek dedik. Ama sen onu yan kanala öyle bir servis et ki, öyle bir başlık thumbnail'la çak ki yan kanalı bir toplasın. Oraya bir gün video atamamıştık ya.
Atalım abi.
Telafi etsin yan kanalla. Twitch'i kesmem gerekiyor bence şu an. bir ve iki de kesmem gerekiyor bunlara. Kesemem mi? Keserim ya. Ultim geliyor. Yuumi çok vuruyor oğlum. Bura warded muhtemelen. Slow yüzde doksan dokuz yani. Nasıl kaçacaksın ki? O bence nerf yer ya. Bir iki hafta oynayalım çara. Çok oğlum doksan dokuz slow.
Öldüm mü? Yoksa oynuyor muyum? Oynuyormuşum. Bu adam bir manyak. <laughs> Bu adam bir manyak.
F F geldi. Bas F F'e.
Ben basmam. Niye basayım?
Adamlar bas.
Tamamen bunu yaz. Bu adam bir manyak yazar da thumbnail'a. Çok iyi thumbnail yani. Başka bir
Dümdüz bunu koyayım değil mi? Bu adam bir manyak.
koy koy da bizim alertlar ekrana çıkıyor dostum. Demin de çıktı o an. Baba Pro donate atmış. Çok teşekkürler. Ama şimdi de çıkmadı. Kafasına göre bir çıkıyor bir çıkmıyor. Yani
Abi Baba Pro atınca çıkıyor sadece.
şimdi demin çıkmadı bak mesela. Baba Pro da küstürdü herhalde. Bir çıkıyor bir çıkmıyor. Oğlum bu çar deli olan ya. Hadi deli olan hadi belime dolan karakteri derler buna. Mükemmel bir dizayn.
Sence rakip F F'e basacak mı?
İnşallah basmaz. Ben daha oynamak istiyorum.
Muhtemel basacaktır abi.
Niye? Karşıda mısın?
Evet.
İçeriden bilgin mi var?
Basın dedim abi dümdüz. Abi çok öne geçmişsiniz.
Yani. Ama Sion sen hadi base atalım.
Bak burada senin basmazlardı da.
Sion gel. El ele tutuşup base atalım Sion gel. Gel.
Abi dokuz sıfır olsan atmazlardı da on sıfır çok absürt gözüküyor, o yüzden atarlar.
Psikolojik mi? Ya kuleyi tek almak için biraz hainlik yaptım ya.
O bu arada öldükten sonra gidiyor artık yani onu unutma.
Bölüyor mu yine goldu?
Bende oldu o birkaç kere. Hatta base'e gittiğimde bile geldi.
Allah Allah. A F F atılır. Ha, güzel maç.
İlk kırk saniye dayandı.
Bence atılır. on beş dakika bile olsa hay YouTube hiçbir şeyini kesme bunun, dümdüz şak geç.
Gider gider.